Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kankamla beraber 101 ve A101 ve Bim'in yiyeceklerini böyle mezelerini karşılaştıracağız. Önce taş kağıt makas yapalım bence. Hangimizin hangisi olduğuna bakalım.
Ablacığım bunda hangi soslar var?
Nar ekşisi, acı sos. Başlayalım, taş kağıt makas mı?
Okey, üçe biter.
Tamam. Ben kazanacağım için. Taş kağıt makas.
Taş bir dakika dur, tamam. Ha, pardon.
Öyle. Taş kağıt makas. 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 101. Ben 101 istiyorum.
Onları mı?
Hayır, bu bir.
Bir mi o?
Evet. Aa, 101 de
Bir dakika. Bir dakika, bu yumurta mı?
Hayır. <laughs> Barbunya plaki. Normalde bunun sosu çok güzel diyorlar. 101'in de çiğ köftesi çok güzel diyorlar. Bu senin. Bu senin.
Benim.
Arkadaşlar burada yaprak sarma, orada plaki var. Değişik almak istedim.
Bana az geldi, onu veriyorum. Bir de kolaları değiştireceğiz.
Burada bir, ay çok tatlı, bakın biri dombili biri uzun.
Sen dombilsin, benimki uzun.
<laughs> Laf soktu gene.
Aa, estağfurullah.
Önce kolayla başlayalım, bir ağzımızın şeyi yerine gelsin.
Olur.
Puan vereceğiz.
Tamam. Nasıl?
Bu arada sen de deneyeceksin.
Olur ama ben bunu açamadım. Neden?
<laughs>
Aa! Aa!
Kapağı bir daha takılmayacak.
Aa! Deneyim.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Fazla sıkı.
Bu çok güzel. Bu kola, kola da BİM. Bence, sence?
Ay, limon sıkmışlar buna.
Kola da BİM.
Bu. Evet.
Buna ben 10 üzerinden 9 veriyorum.
Ben 7 veriyorum.
Buna da 3 veriyorum çünkü şey.
Ben ona 4 verdim.
3 Aşırı şekerli.
Ben sadece kapaktan kırdım. Bir de tadından kırdım.
Aşırı şekerli. Neyse. Neyse, şimdi yiyeceklere geçelim.
Olur.
Kanka bence mezeyle başlayalım.
Olur. Ben evet Rus salatası.
Rus salata. Bakın gösterelim. Bim'in 101'inki mezzet. A101'in
Şimdi ekmeksiz mi yiyeceğiz?
Evet. A101'in de Bim'inki de MZ Ege. Şöyle markasını göstereyim.
Hayır.
MZ Ege.
Ha, evet. Benimki de şöyle.
<laughs> Ya Rabbil Alemin.
Nasıl tadı?
Kumpir gibi. Ne? <laughs> Kumpir gibi.
Ay.
Aha, işte bende de öyle oldu. Arkadaşlar bu kumpir var ya. Yemin
Bu da açılıyor. Neyse.
Kumpir bende de öyle. Aynı gibi değiller mi? Açıp gösterelim mi? Yemin ediyorum sanki aynı. Bakın sadece bu biraz daha küçük, bu biraz daha çok.
Aynı boy gibi geldi ama
Bana aynı görünüm aynı geldi. Bezelye var ya. Yemin
Bu da açılıyor. Neyse.
Kumpir bende de öyle. Aynı gibi değiller mi? Açıp gösterelim mi? Yemin ediyorum sanki aynı. Bakın sadece bu biraz daha küçük, bu biraz daha çok.
Aynı boy gibi geldi ama
Bana aynı görünüm aynı geldi. Bezelye hiç sevmem bu arada. Havuç hiç sevmem.
Ben severim Rus salatasını. Nasıl?
Bilmiyorum.
Ben çatalla yiyeceğim.
Ben Rus salatası yemem ki. O yüzden bilmiyorum tadı nasıl. Ama güzel. Yani şuraya paketi koyayım atalım. Yani güzel gibi.
Normal salatası ya. Güzel. Ben biraz yiyeceğim bunu.
Bu güzel.
Evet, şunu alayım da.
Değil mi?
Alamadım.
Bir de buna bakayım. Bu sarı şeyler ne?
Arada çok şey var. Patates galiba. Ben bunu beğendim.
Sarımsaklı.
Ben bunu daha çok beğendim.
Bim'de, Bim'inki daha güzel. Bim'e puanı 7 vereyim. Buna da
Ben beğendim, sanki içinde mayonez vardı. Yani hepsinde mayonez oluyor diye biliyorum ama ondaki biraz fazlaydı.
Bu güzel ama sarımsaksız. O yüzden 7, buna 6 veriyorum. Buna da 7 veriyorum. Hep aynı puanları vermeyelim değil mi?
Ben buna 8 verdim. Ona da 7 verdim.
Ben de 8. Yok, ben 7 vereceğim ben. Şimdi acılı ezme. Göster bir daha kapağını markasını. Gene göstereyim. Bu içinde neler var?
Meze Ege.
Meze, <laughs> M-Z-O.
Ha.
Bu mezzet, içinde bunlar varmış. Onion, tomato ve pepper.
Benimki de bu.
Paketlemeleri çok farklı değil. Acılı ezme hiç yemem bu arada.
Aynı şekilde.
Hiç yemedim.
Ben biraz severim. Çok değil. İşime gelirse.
Kanka açamıyorum.
Bekle. Aha ben de açamıyorum. Çatalına denesene.
Elimiz yağlı da ondan.
O benimki yağlı değil. Şu boş tarafından. Aa, evet. Söyleyeyim ben.
Ha, ne var?
Çatalın girdiği kadarıyla ya 5 vereceğim ya da 6'ya vereceğim.
Çok güzel koktu bu.
Hemen kokusuyla. Allah ben çevire çevire açacağımı düşündüm. Aha açtım.
Açılmadı.
Ne yemeklik gibi tadı.
Ay açılmadı.
Aga nasıl açacağım artık?
Ay kanka.
Aa, açılmıyor.
Ay.
Videonun yarısı böyle geçecek galiba.
Ay.
Ya Allah'ım ya.
Ya Allah, bismillah. Allahu Ekber. Açın. Ay bu çok güzel koktu.
Evet ben.
Ay, sen açamadın. Açtım. Pac-Man'e benzemedi mi? Pac-Man.
Aa evet. Ne yapacağız? Ben açamadım. Ya kaldı böyle. Ne yapıyorsun? Kendi şeyini niye deniyorsun?
Dur götür ben açayım. Açamadı.
Abo çok acı.
Çok mu acı?
Ah!
Evet, tüm üzerime ikisinde beyaz. Didem sen zekisin ya.
Yapacak bir şey yok. Elimi soktum ama temiz.
Yapacak bir şey yok. Elimizi yıkadık biraz önce. Tamam, ben kaydederim geri kalanını, yapacak bir şey yok.
Peçete yok. Telefon tutucumuz peçete.
Çünkü bizim evimizde çekiyoruz. Didem evinde değil. Bu yemeklik bu arada.
Çok acı. Çok acı.
Bu acı değil.
Vallahi.
Bu acı değil. Ama çok bol almasaydın keşke.
Neden?
Yani %5 bir acılığı var.
Bunu dene.
Bakalım. Bu yemeklik bence. Ve bunun şeyine bakacağım. Bakalım abarttığın kadar var mı? Küçük alıyorum o yüzden.
Bu karnın aç, sürekli ye. Bu çenen gibi.
Abartma.
Acı.
Çok değil ya.
Acı.
Değil ya. Acı değil.
Acı.
Ya tabii ben daha çok acı yerim.
Acı. Of çok acı. Bana göre acı çünkü ben acı sevmem. Of çok acı. Girmiyorsan
Ben bunu sevdim.
Girmiyorsan
Ben bunu sevdim.
Ben bunu beğendim.
Bunun tadına baktım.
Lezzet burada baktım. Burada A101 seçin. Neden? Çünkü çok güzel. Buna 10 veriyorum. 10.
Ben buna 9 veriyorum. Çünkü az acılı, bu çok güzeldi.
Aynen. Şimdi
Bir dakika, ben ağzını kapatmadım.
bu videodan sonra kusmazsam iyi.
Ne yiyoruz?
Konserve mi bu?
Ya ben barbunya yiyeceğim.
Konserve. Yemeyeceksin. Tadacak, ikimiz de yiyebiliyoruz ya. Sen hani barbunya seviyordun?
Ben seviyorum da yaprak sarma. Yani şimdi yaprak sarma mı yoksa barbunya mı?
Sen de yiyebileceksin. Şu konserve açmadım.
Ben açayım mı? Hayır. Ha öyle. Dur ben de.
Aa, hiç açmadım ben konserve.
Çatalını ver. Çatalını. Çünkü ben de yapmadım. Hep babam yapar elini kesme diye.
Çatal da.
Elimizi kesmeyiz inşallah.
Bunu nasıl açacağız?
Ben açıyorum bir dakika. Oluyor benim.
Velilerimize mi açsak?
Aa, küçük çatalı bile var.
Bende de var. Abi normalde ay burnuma asit geldi. Bu 101'de de var da biz değişiklik olsun diye bundan aldık. Ya burada markaları göstermedik. Bu Burcu.
Bu da yudum, ben bunu şimdi yaparsam sulu yemek.
Açtık.
Ama ben çıkarttıktan
Açtık.
ya şöyle.
Ay. Ay çok güzel kokuyor.
Söyleyeceğim. Limonsuzsa ben sevmem bu arada. Fazla yağlı güzel olmuyor. Ben bunu tabii ki maalesef kaşıkla yiyeceğim.
Ay.
Ay inşallah bir şey söyleyeceğim.
Ya bak. Bu aşırı yağlı.
Bu da. Bu iğrenç.
Bir dakika, ben bunu çatalla seçmeyeceğim çünkü ben çok yağlı.
Ağzıma çıkan konuşuyorum, kusura bakmayın. Dolma çok kötü.
Aşırı yağlı olması dışında aşırı iyi.
Sen bak. Hadi.
Çatalından çünkü aşırı yağlı.
Ben yağlı severim.
Baksana.
Diyetteyim. Ama yağlı yiyorum. Ben yağlı yerim. Yağlı sıyır yerim.
Bekle.
Şöyle. İşte sevmem ha. Hiç barbunya plaki yemedim. Şöyle yapmak aklına gelmedi değil mi? Akıllı.
Öyle yapmak aklıma geldi. Çok yağlı. Kabul et. Ya bir göster. Bir göster. Çünkü çok yağlı.
Dur.
Dökeceksin bu arada. Aa, dökeceksin.
Yap.
Şimdi ben barbunyayı çok sevdim. Tuzu az.
Evet.
Ha, normalde tuz konmaz ama
Nasıl göstersek ya? Fotoğrafı o zaman ya işte şöyle gösterelim. Bakın.
çok yağlı.
Yağ. Yağ. Bu yağ.
Aşırı yağlı.
Bu yağ. Kaşıklık işimiz yok. Bence bu direkt kalsın. Ha, dolma ye.
Ha, ben biraz daha yiyeceğim.
Dolma ye. Dolma.
Tamam, bir tane daha alacağım.
Süzülüyor. İğrenç. Teşekkürler. Bakın bakın.
Evet, şimdi.
Bamya suyu bak.
Tamam Didem, abartma. Kapat şunu.
Pis. Bırak.
Kaşını al.
Dolma ye. Kaşıklık işimiz mi kaldı?
Kaşığını al.
Ya kaşık.
Olsun. İçinde kalmasın.
Sen dolma yedin mi kanka?
Allah.
Allah seni kahretmesin. 2 gram beyin yok. Ne yaptı bakar mısınız? Tamam bırak.
O benim yanımda kal.
Çöp. Plaki çöp. Tamam dolma yedin mi? 5 defa dolma ye dedim sana.
Yemedim. Şu kaşıkla.
Dolma kötü. Dolmaya 3, plakiye de 4 veriyorum. Beğenmedim.
Ben ona 4 vereceğim.
Hiç beğenmedim. Bu arada mezeleri videodan sonra yiyeceğiz. Çok güzelmiş.
Yaprak sarma güzel.
Ben beğenmedim. Çok böyle yapay bir tadı var.
Yapay zaten elleriyle yapmıyorlar ki.
Ya hayır böyle... Bu böyle...
Ben beğendim. Tam benim sevdiğim kıvam. Ben biraz daha yiyecektim.
Videodan sonra yersin. Aç mısın? Bak ya ne yaptın ya?
Evet.
Yeter bırak. Çiğ köfte var daha ya yalnız. 101'in Bim'in çiğ köfte. Bu arada çokça gene sos. Normalde 101'in sosu yoktu. Bir soslu almış. Bim'in acı sosu çok güzel diyorlar. Bakalım. Bu güzel görünüyor. Ama ben çiğ köfteci dışında çiğ köfte yemem.
Bakalım açıyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Ben çiğ köfteyi çok severim ve çok da merak ediyorum şu an.
Evet ben de severim. Biz kankamla
Yani videonun başından beri bunu bekliyorum. Aa, bir söyleyeceğim.
o zaman sana bir söyleyeyim mi?
Aşırı iri yapmışlar.
Benim bir aşırı tintin böyle küçücük.
Ay, açamadım.
İnşallah soslar üstüne dökülmez.
Ay Allah kahretsin.
Didem.
Ne oldu? Bir şey olmaz ama o değil.
Ben sosu nasıl deneyeceğim? Neyse onu da o zaman düşünürüm.
Dur açtım. Ay bu ne? Sıkılmamış. <laughs> Bu sıkmalıymış. Ama alıp da sıkmayacağım. Çatalla yiyeceğim. Ama yazık oldu çiğ köfteye. Ama ya üzüldüm ya.
Bu olmamalıydı aga be.
Bakmadık ki. Kanka benim soslarımı açar mısın?
Onu seçeceğim için. Güzel.
Ay açamıyorum niye? Soslarımı yapacağım.
Ben. Allah. Bir dakika. Anlık beyin krizinden <coughs> geberiyorum.
Ne oldu?
Allah'ım sadece geberiyorum.
Oradan mı açılıyor?
Ben çatalımı.
Çok güzel. Videodan sonra bitiririm ben bunu.
Ben de.
Çok iyi.
Ama. Evet, al şunu.
Bu çok güzel.
Dedim sana.
Bu harika.
Evet.
Ay nar ekşisinde.
Bu ekşisi güzel değil ama açayım bir dene.
Acı ama.
Çok acıyor. Ben çok alma diyecektim de unuttum.
Benimki acı değil de baktın mı?
Yok denemedim sen sosunu.
Benimki sıkılmamış ya. Burada da löp diye bakar mısın kameraya? <laughs> İğrenç duruyor.
Acıdan onu da denemeyi ver.
Üşengeç görüyorsunuz. Çek şunu.
Güzel tamam.
Videonun sonunu götüremeyeceğiz yalnız.
Benimki efsane. Ben aşırı beğendim.
Bim'in sosuna, 101'in sosuna baktın mı?
Bir tadına bakayım.
Bim'in çiğ köftesi 101'in sosu.
Ben beğenmedim. Ketçap.
Değil, ben beğendim.
Ben ketçap gibi gördüm yani. Bilmiyorum seni. Tadı ketçap gibi geldi.
Tatlı ondandır.
Ha öyle. Yok gerçekten acı.
Ay çok iyi. Duramıyoruz. Tamam.
Ha, dedikodu mu yaptın?
Bilmem.
Ben bir şey demiyorum ya. Aa bu ne?
Senin odan ne bileyim. Arkadaşlar bırak şunu.
Tamam bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar videomuzu
Aa! <laughs> Şaşırdım biraz.
videomuzu beğenip yorum atmayı ve abone olmayı, kanalımıza abone
Midem beni seviyor şu an.
Arkadaşlar
Geberiyorum şu an.
videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı
Ben de tuvalete gidip geliyorum.
Bunun başlığı zehirlenmek. <laughs> Ayrıca videolarımızı izleyip abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.